Esselamu aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Mağarada mahsur kalan üç adamın hikayesini metinden okuyalım. Metni Riyazu Salihin'den okuyoruz. Buhari ve Müslim'in üzerinde ittifak ettiği bir hadis bu. Muttefakun aleyh diyoruz bunlara. Hadis ilminde en güvenilir, en sahih hadisler bunlar. Çünkü iki otoritenin de süzgecinden geçmiş ve sahihliği tescillenmiş hadis-i şerifler. İntalaka selâsetu neferin. Üç adam yolculuğa çıktılar. Mimmen kâne kablekum. Sizden önceki milletlerden. Daha önceden yaşanmış bu hadise. Hatta avahumul mebitu ila gârin. O geceleme ihtiyacı. Mebit, beyt de buradan gelir. Ev diyoruz. Gecelediğin yer. Bu geceleme ihtiyacı onları bir mağaraya sığındırdı. Niye bir yere girme ihtiyacı hissederler? Dış etkenlerden, çeşitli hayvanlardan korunmak için. Yine yağmurdan, kardan. Ne yaparsın? Gidersin orada bir ateş yakarsın, içeride ısınırsın. Sığınırsın oraya yani, sığınak. Sonra ne oldu? Fedehaluhu. Oraya girdiler. Fenhadarat sahratun minel cebeli. Dağdan bir parça kaya koptu geldi. Düştü de diyebiliriz buna. Daha sonra ne oldu? Fesettet aleyhimul gâra. Ve mağaranın girişinin kapısını kapattı. Artık o mağaradan çıkamıyorlar. Fekalu. Bunun üzerine dediler ki kendi içlerinde. La yuncikum mines sahrati. Bu kayadan kurtulamazsınız. İlla ancak şöyle kurtulabilirsiniz. Yani şunu yaparsanız kurtulursunuz. Nedir o? En ted'ullâhe, Allah'a dua edeceksiniz. Teala, yüce Allah'a. Bi salihi a'malikum, amellerinizin salih olanlarıyla. Yani salih amellerle, yaptığınız iyi, güzel ve doğru davranışlarla Allah'a dua edeceksiniz. Ancak o zaman bu sahradan, bu kayadan kurtulursunuz. Gâle raculun minhum. İçlerinden bir adam dedi ki Allahümme, ey Allah'ım. Kâne li ebevâni şeyhâni kebîrâni. Benim yaşlı, iyice yaşları ilerlemiş annem ve babam vardı. Ve kuntu lâ agbiku kablehumâ. Ben de o ikisi içmeden önce, yani sütünü içmeden önce hiç kimseye süt içirmezdim. Kimmiş onlar? Ehlen ve lâ mâlen. Yani ne ailemden birisine ne de hizmetlilerime veyahut da başka bir hayvan da olabilir. Anne ve babası süt içmeden önce süt içirmiyormuş. Yani onlara bir hürmet var, bir saygınlık var. Önce onlar içecekler sütlerini, ondan sonra diğer aile fertleri içecekler. Fene abi talebüş şeceri. Daha sonra ne oldu? Bu yem toplama ihtiyacı beni evden uzaklaştırdı, meşgul etti. Yevmen, bir gün. Felem urih aleyhime. Anne ve babama yetişemedim. Yani akşam eve geç geldim. Annem babam uyumuş diyecek şimdi. Hatta nâme. Bir baktım ki uyumuşlar. Sonunda annem babam uyumuş. Fehalebtu lehuma. Ama ne yapmış? Yine de gitmiş. O ikisi için sütü sağmış. Gabukahuma. Fevecettuhuma naimeyni. Ancak onları uyur bir halde buldum. Dolayısıyla sütü onlara içiremedim. Kerihtu en uqizahuma. O ikisini uyandırmayı da kerih gördüm. Bundan hoşlanmadım. Şimdi uyandırabilir sütünü içirmek için. Ama bu sefer de annesinin babasının uykusunu böldüğü için üzülecek. Yine saygınlığına halel getirmiş olabileceğini düşünüyor.
Dolayısıyla böyle bir şey yapmayı kerih görüyor. Bundan hoşlanmıyor. Aynı zamanda neyi kerih görüyor? Ve en aghbika qablehuma ehlen ev malen. Yani ailemden birisine veya hizmetlilerime veya herhangi bir canlıya, hiç fark etmez. Annem babam sütü içmeden önce süt içirmeyi de yine kerih gördüm. Bundan hoşlanmadım, yapmadım. Vel kadahu ala yedi. Elimde süt kabıyla bir süre geçti. Entaziru istiqazahuma. Elimde kadeh, o ikisinin uyanmasını beklediğim bir halde bir süre vakit geçti. Hatta berakal fecru. Gün ışıdı. Yani sabah oldu. Fecir söktü. Ta o saate kadar beklemiş öylece. Akşamdan itibaren, geceden itibaren. As-sıbiyetu yetevâgavne. Çocuklar ise ayaklarına yapışmışlar, sızlanıp duruyorlar. Süt içmek istiyorlar ancak vermiyor onlara. Neden? Anne babasını bekliyor. Festeykaza. O ikisi uyandılar. Feşeribe gabukahuma. Sütlerini de kaplarından içtiler. Allahümme, ey Allah'ım, in kuntu faaltu zalike ibtigaya veçik. Eğer ben bunu senin rızanı kazanmak için yaptıysam. Tabii neyi kastediyor burada veçik ederken neyi kastediyor? Rızasını. Ey Rabbim, senin rızanı kazanmak amacıyla eğer ben bunu yaptıysam, feferric anna ma nahnu fihi min hadihi sahra. Şu içinde bulunmuş olduğumuz sahra belasından, yani bu kaya belasından bizi kurtar. Bir ferahlık ver. Ferric anne, bizi ferahlat. Bizi sıkıntımızdan çıkar. Bu kayayı arala ki biz de buradan çıkabilelim. Çünkü başımızda böyle bir bela, böyle bir sıkıntı var. Enfecerat şeyen, kaya biraz açıldı. La yestati'ûnel huruca minhu. Ancak oradan çıkma ihtimalleri yok. Oradan çıkmaya güç yetiremiyorlar. Demek ki bir parmak, iki parmak falan açılmış ama çok açılmamış, dolayısıyla çıkamıyorlar. Tabii ibret almak isteyenler için büyük dersler. İnsanın annesine babasına olan saygısı, hürmeti tabii ki baş tacı edilmeli anneler babalar. Çok kıymetli, çok değerliler. Gâlel âhar. Diğeri dedi ki Allahümme, ey Allah'ım, innehu, şimdi bu şan zamiri yani durumu anlatıyor. Durum şu ki benim bir amca kızım vardı. Kânet ehabben nâsi ileyye. O bana insanların en sevgilisiydi. Yani ben herkesten daha çok seviyordum onu. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette de şöyle geçiyormuş. Şimdi parantez cümle yani bunlar. Kuntu uhibbuha, ben onu seviyordum. Eşeddi ma yuhibbu ricalun nisa. Erkeklerin kadınlara olan sevgisinin en şiddetlisiyle. Yani aşkla seviyordum, onu arzuluyordum. Fe aradtuha ala nefsiha. Ve onun nefsini istiyordum. Yani onunla birlikte olmak istiyordum. Femtenaat minni. Ancak o beni istemedi, men etti. Hatta elemmet biha senetun mines sinine. Ta ki sonunda kıtlık yılı ona zarar verdi. Yani kıtlıktan dolayı kadın problem yaşamaya başlamış. Elem çekmiş, acı çekmiş. Bunun üzerine fecaetni, bana geldi. Fe'ataytuha işrine ve mi'ete dinarin. Ve ben ona yüz yirmi dinar verdim. Ama ne karşılığında? Ale, şunun karşılığında en tuhalliye beyni ve beyne nefsiha. Nefsiyle beni baş başa bırakacak. Artık ondan muradımı elde edeceğim. Onunla birlikte olacağım. Cinsel münasebet kuracağım. O da ses çıkarmayacak. Buna rıza gösterecek. Fealet. Yaptı. Yani razı oldu buna. Dedi ki sen bana yüz yirmi altını ver. Çünkü kıtlık var, sıkıntı yaşıyor. Mecbur hissediyor kendisini. Bunun karşılığında da onunla birlikte olmayı kabul ediyor. Hatta izâ kadartu aleyha.
Ben de ona kudret yetirdim, yani güç yetirdim ona. Artık istediğimi elde edeceğim. Tam o aşamaya geldik. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette ise şöyle diyor. فَلَمَّا قَعَدْتُ بَيْنَ رِجْلَيْهَا. Bunu tam artık tasvir ediyor. Diyor ki yani iki bacağın arasına oturdum. Tam cinsel münasebete girişeceğiz artık. Galet. Bu tam o sırada bak çok ilginç yani. Hani la takrabu zina diyor ya Kur'an-ı Kerim. Zina yaklaşmayın diye. Bu adam artık zinanın ucuna gelmiş. Ha yaptı ha yapacak. Galet, tam o sırada kadın diyor ki ittakillah. Allah'tan kork. Bir mührü hakkı olmadığı şekilde açma. Bu ne demek? Ancak cinsel münasebetin hakkı nikahladır. Nikah kıyarsın. Ancak o zaman cinsel münasebete hak kazanmış olursun. Ama burada öyle bir durum yok. Dolayısıyla bu mührü hakkı olmayacak şekilde açma. Fensaraftu anha. Adam bunu duyunca, ki bir insanın kendisini bu anda geri çekebilmesi çok zordur. Bak orada annesine babasına hürmetten dolayı gece boyunca ayakta kalmıştı. Bu da çok zordu. Öyle bir anda kendisini çekiyor. Gerçekten çok zor. Fensaraftu anha. Ondan yüz çevirdim. Ve hiye ehabbun nasi ileyye. O hala bana insanların en sevgilisi konumundaydı. Yani hala onu çok seviyorum. Ona aşığım. Onu elde etmek istiyorum. Ama buna rağmen ondan yüz çevirdim. Ve teraktu zehebellezî a'taytuha. Ona verdiğim parayı da ona bıraktım. Al dedim, tamam, yüz yirmi dinar da senin olsun, altın para. Ve hiçbir şekilde cinsel münasebette kurmuyorum. Kafasını çeviriyor gidiyor. Allahümme, ey Allah'ım, in kuntu faaltu zalike ibtigaya veçhik. Eğer ben bunu senin rızanı kazanmak için yaptıysam, yani tamamıyla ihlaslı, samimi bir şekilde, değil mi? Bak burada herhangi bir insanın menfaati payı var mı? Yok. Tam tersine her şey Allah için yani burada. Fefruc anna ma nahnu fihi. İçinde bulunduğumuz şu halden bizi kurtar. Şu kayayı biraz daha aç ki çıkıp gidebilelim. Fenfeceratis sahratu. Kaya biraz daha açıldı. Gayra ennehum la yestati'unel huruca minha. Ancak onların çıkıp gidebileceği kadar değil. Hala aralık çok az kalıyor. Gerçekten hepimiz için çok büyük ibretler var. Bunlardan ders almalıyız. İnsanın bu hayatta Allah için vazgeçtiği, Allah için uzaklaştığı şeyler olması lazım. Herkes bunu söylerken, herkes bunu pompalarken, yap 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 diye başının etini yerken sen Allah için vazgeçiyorum dedin mi? O çok makbul, çok güzel bir ibadet oluyor işte. Zinada böyle, içkide böyle, kumarda böyle, dedikoduda böyle, yalanda böyle. Hepsi bugün gündemde olan şeyler. O yüzden bugün İslam'ı yaşayan, Müslüman olan bir insan gerçekten Allah katında çok makbul, çok değerli, çok kıymetli bir Allah dostudur. Veliyullah'tandır. Düşün, namaz kılmadığı her şeyi yapıyorlar, sen Allah için namaz kılıyorsun. Harama girdiği her şeyi yapıyorlar, sen Allah için haramdan uzaklaşıyorsun. Bunun sevabının haddi hesabı yok Allah'ın izni ve inayetiyle. Hatta o kadar ki bak kayaları bile yerinden oynatıyor bu sevap. Kayaları bile yerinden oynatıyor. O kadar değerli. İnşallah zaten böyle Allah için bu tür şeylerden vazgeçenler arşın gölgesine gölgelenecekler. Herkes kıyamet kopmuş uğraşırlarken o hadis-i şerifte gelir Allah'ın izniyle, onu da okuruz. Allah için zinadan kaçan, vaktini Allah'a ibadetle geçiren, ömrünü Allah'a adayan gençler, özellikle tabii gençlik çağında bunlar daha etkili, kan kaynıyor. Ona rağmen Allah için koşturuyorsun, uğraşıyorsun. Kıyamet gününde arşın gölgesine gölgeleneceksin. Düşün o an herkes kendi nefsinin peşine düşmüş. Herkes çırpınıyor.
Herkes cehenneme girmemek için can çekişiyor, uğraşıyor. Sen o zaman gölgede serinleyeceksin. Tabi gölge aynı zamanda koruma demek. Korunma yeri demek. Allah seni koruyacak bu tür şeylerden. Ve kâle sâlisu, üçüncüsü diyor ki Allahümme, ey Allah'ım, inniste'certu ucerâe. Benim ücretli işçilerim vardı yani bir ara bir iş yaptırmış, işçiler tutmuş kendisine. Ve a'taytuhum ecrahum. Onlara da ücretlerini de vermiş. Gayra raculun vahidin. Ancak bir tanesi almadı diyor. Terakellezî lehu ve zehebe. O malı bıraktı yani ücretini bıraktı ve gitti. Fesemmertu ecrahu. Ben de onun ücretini nemalandırdım, arttırdım. Ne yapmış? Ticarete sokmuş, çalıştırmış. Hatta kesurat minhul envalu. Böylece malı çoğaldı. Vadilere sığmaz oldu artık çokça. Câeni ba'de hinin. Bir süre sonra bana geldi. Adam artık parasını isteyecek tekrar. Fekale dedi ki ya Abdallah, ey Allah'ın kulu. Eddi ileyye ecri. Ücretimi bana öde. Fekultu. Ben de dedim ki kullu ma tara min ecrik. İşte bu gördüklerin hepsi senin ücretindir. Senin malından oldu. Minel ibili, develer, bakari, inekler, düveler de diyorlar buna. Vel ganemi, koyun, ve rakiki, köleler bunlar, hizmetliler. Düşün bunların hepsi o para üzerinden nemalanan, çoğalan şeyler. Kale dedi ki ya Abdallah, ey Allah'ın kulu. La testehzi bi. Benimle istihza etme, alay etme diyor. Fakultu dedim ki la estehzi'u bike. Seninle dalga geçmiyorum, alay etmiyorum. Gerçek böyle. Fe ahazahu kullahu. Hepsini aldı götürdü diyor bak. Hiçbir şey de bırakmadı diyor yani. Festekahu, böyle önüne sevk etti götürdü. Hani malları önüne koyar ya, önüne koydu götürdü. Tabi hizmetliler de var. Artık bir anda patron oldu, efendi oldu. Felem yetruk minhu şeyen. Hiçbir şey bırakmadı diyor bak. Allahümme in kuntu faaltu zalike ibtigaya veçik. Ey Rabbim, eğer ben bunu senin rızanı kazanmak için yaptıysam fefrucu anna ma nahnu, içinde bulunduğumuz şu halden bizi kurtar. Bizi feraha erdir. Fenfeceratis sahratu, kaya iyice açıldı. Feharacu yemşune. Yürür bir halde oradan çıktılar. Yürüyerek çekip gittiler. İşte normal zamanlarında sen Allah'la ol ki böyle sıkıntılı zamanlarında da Allah senin yardımında olsun. Seni sıkıntılardan kurtarsın. Ve öyle iyilikler yapmalıyız ki, öyle koşturmalıyız ki bu iyilikler kayaları bile yerinden sökebilmeli, kayaları bile yerinden kaldırabilmeli. Elbette ki zorunlu değil, mecburi değil. Yani ben bunu yaptım, karşında böyle ona sevap gelecek. İlla benim dediğim olacak değil. Yani bu şekilde söylemiş, kaya yerinden oynamamış da olabilirdi. Allah'ın bileceği iş. Ama yapabilir, lütfedebilir, ihsanda bulunabilir. Burada vermezse ahirette verir. O hiçbir zaman bizim amellerimizi zayi etmez. Biz yeter ki onun rızasını kazanmak için koşturalım, uğraşalım. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.